Dropia, pioglitazon içeren bir ilaçtır ve tip iki diyabet tedavisinde kullanılır. İşte Dropia hakkında bazı temel bilgiler. Kullanım amaçları. Dropia, tip iki diyabetin yönetimi için kullanılır. Tip iki diyabet, vücudun insülini etkili bir şekilde kullanamadığı veya yeterli insülin üretemediği bir durumu ifade eder. Pioglitazon, hücrelerin insülini daha iyi kullanmasına yardımcı olarak kan şekerini düşürmeye ve insülin direncini azaltmaya çalışır. Kullanım şekli. Dropia, doktorunuzun önerdiği şekilde kullanılmalıdır. Genellikle günde bir veya iki kez alınır. İlaç genellikle yemekle birlikte alınır. Doktorunuzun önerileri. Diyabet tedavisi kişiselleştirilmiş bir yaklaşım gerektirir. Bu nedenle doktorunuzun rehberliği altında doğru tedavi planını bulmalısınız. İlaç dozajı ve kullanım sıklığı doktorunuz tarafından belirlenmelidir. Yan etkiler. Dropia kullanımı sırasında bazı yan etkiler ortaya çıkabilir. Örnek yan etkiler arasında ödeme bağlı kilo artışı, el ve ayaklarda şişme, baş ağrısı, kas ve eklem ağrıları, mide bulantısı, ishal ve yüksek kan ürik asit seviyeleri bulunabilir. Dropia veya benzeri ilaçlar, doktor reçetesiyle kullanılmalıdır ve yan etkileri kişiden kişiye değişebilir. Eğer yan etki hissederseniz veya rahatsızlık yaşarsanız, hemen doktorunuza başvurmalısınız. Doktorunuz size daha fazla bilgi sağlayacak ve gerektiğinde tedavi planınızı ayarlayacaktır. Ayrıca, tip iki diyabet yönetimi için diyet, egzersiz ve yaşam tarzı değişiklikleri gibi diğer önlemleri de doktorunuzla görüşmelisiniz.